Savunma değil taarruz vaktidir. Kılıçlarınız pek olsun.
Onlara vuracağımız darbenin sesi bir uçta Konstantiniye'den, diğer uçta Fatimi Kahire'sinden duyulacaktır.
Bilinsin ki ben Oğuzhan'dan beri gelen törenin ve sancağın emanetçisiyim. Melikşah devrilecek, Sultan Turanşah devri başlayacak.
Yarın İsfahan'ı basacak.
Bu cenk, hak ile batılın yeryüzünde görüp görebileceği en büyük cenk olacak.
Şimdi sana ihtiyacım olan vakit geldi Hasan Sabbah.
Ölüm dehşeti saçacağız.
Ölümün dehşet çığlıklarını dinleyelim.
Yağız yerde de, mavi deryada da cümle küffara kabus olmaya geliriz.
Uyanış Büyük Selçuklu Pazartesi günü T R T bir'de.